Sıfır otomobillerdeki kampanyalı satışlar krediye erişimin olmadığı ikinci el otomobil pazarını daraltıyor.
Ya bir yıl önceki fiyatlarda baktığımızda yüzde yirmi, yüzde on beş bir çıkış vardı. O balon ister istemez bir geri çekti yani kendini. Yüzde on, yüzde on beş bir gerileme oldu. Şu anda piyasanın e, tam oturumu, oturmuş yani. Şu anda zaten bizim beklentimiz buydu.
İkinci el e, araç satışları şu an gayet normal. Biraz şeye e, döndü, eski piyasaya döndü. Araçlar şu an e, fiyat oturmasıyla, yani fiyat artışı olmamasından dolayı satışlarımız iyi. Yani bu şekil devam etmesi bizim için daha iyi.
Fiyatlarda illaki düşüş var. İllaki düşüş var. Hani bu düşük modellerde o kadar değilse de yüksek modellerde bayağı düşüş var.
Artan fiyatlar, faiz oranlarının yükselmesi derken buna sıfır araçlar da eklenince ikinci el araç fiyatlarında son zamanlarda düşüş yaşanıyor.
İkinci el satışlarında şu anda e, piyasada bir durgunluk var. E, faizlerin durumundan kaynaklı zaten genel piyasada sadece ikinci el otomobil değil de genel anlamda piyasada bir durgunluk var zaten. E, yani böyle bir aya kadar, iki aya kadar bir açılma bekliyoruz zaten. E, ikinci el araç alacaklar zaten şu anda tam zamanı. Hani ikinci el araç e, alımı için şu anda tam zamanı. Ee, onun dışında yani pi- piyasada genel bir e, düşüş var zaten. Hani yüzde on ile yüzde otuz arasında bir e, genel bir düşüş var.
Hem araç satışlarında hem araç alışlarında. Yani çoğu esnafımız, arkadaşımız e, araç satmakta bayağı sıkıntı yaşıyor. E, bu da tabii piyasadan dolayı, çünkü sadece araç satışı değil, yani emlak olsun, e, gayrimenkul, bütün hepsinde sıkıntılar var arkadaşlarla konuştuğumuzda. Faizler çünkü aşırı yüksek. E, insanlar e, paralarını bir malda kalmasını istemiyorlar. O şekilde değerlendirmek istemiyorlar. Çoğu insan faize yatırıyor. Veya bir araç alırken e, üstünü tamamlayacak gücü yok. Kredi çekmek istiyorlar. Krediler aşırı yüksek. Faizlerle başa çıkamıyorlar. Yani bu yüzden genel bir düşüklük var. Yani bir süre daha böyle gideceğini düşünüyoruz.
Bir zamanların yatırım aracı olarak alınan otomobiller artık ihtiyaç haline geldi.
Satışlarda bir durgunluk var. Zaten piyasanın genel itibariyle durgunluğu var. Sıkı para politikaları, faiz durumundan dolayı yani tüm sektörlerde bir genel durgunluk var. Araç satışları da şu an zaten e, tüm yani esnaf olarak, bireysel olarak herkesin araçları satamadığını görüyoruz genel itibariyle. Yani çok uygun fiyatlar olursa yani tüketiciler artık ihtiyacı olan, zorunda kalan kişiler, hani araba artık yatırım aracı olmaktan çıktığı için sadece gerçek ihtiyaç sahipleri almaya başladı.
Daha önce aldığımız araçlar çok böyle fahiş fiyatlar geliyor üzerine.
Bir ayda mesela bir ara, araca iki yüz bin, üç yüz bin fiyat farkı geliyordu. Artışlar çok yüksek devam ediyordu. Bir, bu nedenle araç bir yatırım aracı olmuştu o sıralar. Şu an öyle değil. Şu an araç yatırım araçlığından değil, ihtiyaç aracılığı şeyine gelmiş. Şu an sadece ihtiyaç aracı. Yani araç şu an sadece ihtiyaç için alınıyor. Başka hiçbir şey için değil.
İkinci el araç fiyatlarında bir düşüşün ve durgunluğun olduğunu belirten Elazığ Galericiler Sitesi Başkanı Ahmet Yıldırım, araçların kayıt dışı galericilerden alınmaması gerektiğini söyledi.
Günün şartlarına göre, günün ayın şartlarına göre şimdi satışlar düşüş olması, yani bizim şeyimizde düşüş yok. Yani satışlar oluyor. Yani olmuyor desek yalan olur. Kayıt dışı biz de karşıyız. Kayıt dışı e, galericilere biz de karşıyız. Şimdi bizim e, şeyimiz kurumsal. Kurumsal. Şimdi e, müşterilerimize kurumsallara yönelmelerini istiyoruz. Yani şimdi burada biz illaki yok galeride pahalı, yok burada ucuz dediği zaman o zaman muhatap, mat, şeyiniz yok sizin. Karşınızda muhatap yok. Yani bunu e, mutlaka aşmamız lazım. Bizim amacımız da kayıt dışını bitirmek. Yani bugün kayıt dışı tabii ki e, Maliye Bakanımız da e, kayıt dışı şeyinde savaş açmış durumda biliyorsunuz. Yani bizim istediğimiz gerçekten de kayıt dışı, merdiven altı, yani bunların bitmesi, yani hem kurumlaşıyoruz hem galericilik mesleği daha da değer kazanır.
Zaten sıkıntımız çok. Marketinden tut, berberinden, yani aklına iki arabası parası olan galerici. O yüzden e, sıkıntı tabii ki orada daha çok büyüyor.
Araç almak için bütçenizi ayarladıysanız fiyatlar yükselmeden almanızda fayda var.
Fiyat artışı olmaz. Yani araç alacağı ihtiyacı olan aracını alabilir. Yani ben illaki dediğimiz zaman, illa gel şimdi araç alma zamanı dediği zaman millet, şey, müşteri yani kendisi farklı anlıyor. Yani bir müşteri satış olmuyor, bize çekiyor diyorlar. Yani bizde bu sıkıntımız yok. İhtiyacı olan aracını alabilir.
Fiyatlarda e, gerileme var. Yani şu an araç almak isteyenler zaten e, en makul fiyatlar şu an. Yani bundan aşağı geleceğini artık düşünmüyoruz daha fazla. Çünkü her şeyin e, belli bir değeri var. Zaten düşeceği kadar düştü.
Vallahi almalı, ihtiyacı olanlar tabii ki almalı. Yani şimdi biz bunu dediğimiz zaman insanlar yanlış anlıyor. Acaba hani bu bizden gelip araç alsınlar gibi bir mantık oluşuyor. Yani araç ihtiyaçsa alınmalı. Çünkü e, yıl sonu şeyi de var. Kampanyaları oluyor. Genelde sıfırlarda olur, bizde olmaz. Ee, Sıfır ihtiyacı olan gider sıfır alır. İkinci el ihtiyacı olan gelir ikinci el alır. Yani şu an fiyatlar gayet makul, normal, eskisi gibi değil yani en azından.
Yani bu süreç tabii araç almak için tam e, mantıklı zaman almak için. Ama hani e, her gün bir yasa çıkarıyorlar, her gün bir sıkıntı var. O sıkıntıdan dolayı millet e, beklemede. Dolar yerinde durmuyor, altın yerinde durmuyor. Millet arabasını satırıp gidip faize bağlayan var, altına bağlayan var. Yani millet kararsız olduğu için piyasa biraz sıkıntıya girmiş.